Masmavi3 Mutfak'ta hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, bugün soğuk soğuk servis edebileceğiniz bir lezzet harikası Alman mutfağından Käsekuchen yapacağım. Hemen başlıyorum. İyi seyirler dilerim. Tarifime ilk olarak 26 santimlik kalıbı yağlı kağıda nasıl geçirip onu sabitledim, onu göstererek başlıyorum. Şöyle bir kısmını kesip kenara ayırdım. Daha sonra uzun tarafını boşa bırakıp çemberi geçiriyorum. 26 santimlik bir kalıp kullandım. Tekrar belirteyim. Çemberi kapattık. Kenarda kalan artan kısmı da yine aşağı yukarı göz kararı kesiyorum. Hani kalıbın kenar duvarı için. Kenar duvarını margarinle yağlayıp kesmiş olduğum bu parçaları kıvrık yeri içe dönecek şekilde böyle şakkadanak yapıştırabilirsiniz. Margarin sadece tutkal görevi görüyor. Başka hiçbir amacı yoktur. Önemli olan hani kağıdın duvara yapışması. Kesmiş olduğum o iki kağıdı duvara yapıştırdım. Tabii ki yapıştırınca birazcık aranız boş kaldı. Yani kalıbınız 28 santimse daha büyük bir ara boş kalacaktır. Hiç sorun değil. Oraya da şöyle kenar köşeden bir yağlı kağıt kesip yamalayarak bitiriyorum. Şu anda kalıbımızı hazırladık. Kenara alalım ve şimdi pastamızın tabanını ve kırıntı hamurunu hazırlayalım. Pastamızın taban hamuru için 125 gram oda ısısında yumuşamış tereyağı, yarım su bardağı şeker, 1 paket vanilya şekeri, 1 tane yumurta, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu. Kabartma tozunu göz kararı eklemeyin lütfen. Çünkü çok eklerseniz böyle hamurunuz çok kabarır, gereksiz bir ufalanma olur. 1 tatlı kaşığı işimizi görüyor. Şöyle bir kısa bir süre karıştırıp daha sonra unu ekleyerek hamuru yoğuruyorum. Toplam un miktarı bende 2,5 su bardağı tam denk düştü. Siz yine de o yarım su bardağını sonradan kontrollü bir şekilde ilave edin. Unu ekledim. Kabaca bir karıştırıp elimle yoğurmaya başlıyorum. Çok güzel orta yumuşaklıkta bir kurabiye hamuru düşünün. Hemen belirteyim sevgili arkadaşlarım, bir izleyicimin içinde ne olduğunu bilmediğimiz bisküvi kullanmak istemiyorum Selvi Hanım, bunu hamurunu da kendimiz yapamaz mıyız diye sorusu üzerine bu tarifi hazırlıyorum. Bakın orta yumuşaklıkta bir kurabiye hamuru diyebiliriz. Şimdi hamurumuzu sözüme devam edeceğim biraz sonra. Hamurumuzdan minik parçalar alıyorum. Elimle onu yapabildiğim kadar, elimin büyüklüğüne kadar yasıltıyorum. Daha sonra da tabana ekliyorum. Kenarlarını yama yaparak bitiriyorum. Yani en kolay tabana hamuru yayma tartlarda da aynıdır. Bu şekildedir. Elinizde açabildiğiniz kadar açın. Şap diye yapıştırıp sonra birbirine yamalayın. İnanın ki benim bir dakika, 1,5 dakikamı aldı komple tabanı düzenlemek. Hemen sözüme geri dönmek isterim. Amerikan mutfağında cheesecake'ler bisküviyle yapılıyor. Alman mutfağında, daha doğrusu Avrupa'da hamuru da kendileri yapıyor. Yani ben yıllardır zaten bu şekilde yapıyorum. Birçok da tarif verdim size.
Nasıl arzu ederseniz o şekilde yapın. Benim tercihimi sorarsanız hamurunu da kendim yaptığım pastayı tercih ediyorum. Hamuru döşedik. Kenarlarını elimle basarak düzeltiyorum. Şu anda taban komple bitti. Şimdi sevgili arkadaşlarım, kenardaki kasemizde bir yuvarlak bir beze kadar hamurumuzu ayırmıştık. Bu tabanı hazırladık. Hemen buzluğa atıyoruz. Şöyle bir buzluğa atalım ki hafif donsun. Sonra pişerken tabanı çok yumuşamasın. Bir tane bezelik hamurumuzu kenara ayırmıştık. Ona yarım su bardağı un ilave edip sadece parmaklarımızın ucuyla parçalayalım. Yani avuç içinizde yoğurmayın. Yoğurursanız hamur toplanır. Sadece böyle benim gibi parmak uçlarınızda parçalayarak bakın kırıntı hamurunuzu elde etmiş olursunuz. Bunu pastamızın yüzeyine serpeceğiz. Çok güzel bir lezzetli bir kırıntı hamurumuz hazır. Kırıntı hamurunu da hazırladıktan sonra eğer çok sıcaksa ortam buzdolabına alabilirsiniz. Ve cheesecake harcımız için bir paket krema. Yine mikser kullanmıyorum. Son derece pratik bir pastadır. 3 tane yumurta, 1 su bardağı şeker, 750 gram labne peynir. Burada yarı labne yarı süzme de kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı nişasta, bir paket vanilya şekeri ve bir limonun da komple kabuğunu rendeleyelim. Limon çok önemli. Onun kabuğu çok güzel bir aroma katıyor. Zerre kadar yumurta kokusunu yok ediyor. Onu da belirteyim. Kabuğunu komple rendeledikten sonra bir limonun suyunu da içine sıkalım. Hemen belirtiyorum sevgili arkadaşlarım, bu tarz pastalarda ne kadar yağlı bir peynir kullanırsanız kıvamı o kadar yoğun olur. Benim kişisel tercihim yarım süzme peynir, yarım labne peynir veya yarım süzme, yarım krem peynir kullanabilirsiniz. Şimdi bir tel çırpacakla hepsini seri bir şekilde karıştırıyorum. Yaklaşık 2 dakika içinde pürüzsüz bir cheesecake harcınız hazır. Harcımızı hazırladık. Hiçbir pürüz yok. Ben tel çırpacak kullandım. Arzu ederseniz bu işlemi mikserle de yapabilirsiniz. İçine meyve olarak buzluktan çıkardığım mor ahududu. Türkçesi acaba mor ahududu mu? Onu kullanacağım ama evde ne varsa kullanın. Buzluktan çıkardığınız bir meyve. Vişne çok yakışır. Çilek çok yakışır. Bunu tamamen ahududu çok yakışır. Size bırakıyorum. Şimdi buzluğa attığımız için tabanı neredeyse donmuştu. Üzerine cheesecake harcımızı komple dökelim.
Kenar duvarlarını yağlı kağıtla kapladığımız için yapışma diye bir riskimiz hiç yok. Ve buzluktan çıkarmış olduğum ahududunu her tarafına tek tek eşit olacak şekilde serpiştiriyorum. Vişne de olur, hiç fark etmez. Şu anda pastamızı hazırladık. Önceden ısınmış alt üst ayar 170 derece fırında pişmeye gönderiyoruz. Orta rafa verelim. Yani biraz ağır pişecek, dikkatli olalım lütfen. Çok açmayın fırının derecesini. Yaklaşık 45 dakika bu derecede pişti. Gördüğünüz gibi kabardı. Ortası da bayağı yükseldi. Bu şekilde kabarmış meyveler biraz dibine çökmüş olmalı. Şimdi bu aşamada hazırladığımız kırıntı hamurunu komple üzerine dökelim. Şimdi birçok pastada bunu baştan döküyorlar. Aslında büyük bir hata. Çünkü cheesecake onu emiyor ve yumuşak oluyor. 45 dakika pişirip serpin. Tekrar bir 20 dakika fırında pişiriyorum ve pastamızı fırından çıkarıyorum. Yani sevgili arkadaşlarım, şu görünüşünden bile pastanın ne kadar güzel piştiğini anlayabilirsiniz. Dümdüz bir görseli var. Biraz soğuması için bekletiyorum. Yaklaşık bu bir gece tavsiye ederim ama ben bir 6-7 saat buzdolabında beklettim. Daha sonra gördüğünüz gibi son derece pratik bir şekilde kenardaki yağlı kağıdı çekip hemen bir pastaya transfer ediyorum. Bunu da nasıl transfer ettiğimi yine çok sormuştunuz. Elimde gördüğünüz gibi bir Almancası Kuchenretter diye geçiyor. Türkiye'de var mı bilmiyorum. Bu tarz bir aparatla kolayca transfer ettim. Ve pastamız sunum için hazır. Yani çok sevdiğim ve çok güzel bir pastadır. İşin bir de maddi boyutu var. Türkiye'de artık bu tarz pastalar yok. Bu kadar kalitelisi yok da. Hani benzeri bir dilimi 200 TL'den başlıyor. Almanya'da 4-5 euro. İnanın ki hiç gerek yok. Şu güzelliğe bakar mısınız? Yani ben tadını da bildiğim için böyle anlatırken kendim bile çok mutlu oluyorum. Hemen şöyle tabağa servis ettim. Yakın yakın doku testine geçiyorum. Yani sevgili arkadaşlarım, bu pastayı yapın. Mis gibi tertemiz ve inanın ki hazır yediklerinizden 1000 kat daha lezzetli bir pastadır. Yapılışını gördünüz, son derece pratik. Özel günlerinizde yapın, hatta atın havanızı diyorum ben. Çok kıvamını görüyorsunuz. Şahane bir kıvamı var. Şimdiden yapacak tüm arkadaşlarıma afiyet, bal, şifa olsun diyorum. Yeni tariflerimde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.